Ereğli tren garı yeni yolcu bekleme salonunu vatandaşların hizmetine açtı. Lojistik ve ambar deposu olarak kullanılan bina Devlet Demiryolları tarafından restore edildi. Binanın restore aşamasında tarihi hiçbir dokuya zarar vermeden günümüz şartları ile bütünlük sağlandı. Ereğli Gar Şefi Lojistik Memuru Mehmet Oktem bekleme salonu hakkında bilgi verdi. Ereğli halkına hayırlı olmasını temenni etti.
E, bulunmuş olduğumuz bina Almanlar zamanında yapılmış olup e, buralar tarihi, e, tarihi binalardır. Bu binaları Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü e, yıkma imkanı kültürel varlık olduğu için bulunmamaktadır. Bu nedenle halkımıza kazandırılması için de buralar yeniden e, şeyine uygun olarak, eski yapısına uygun olarak bozulmadan buralar e, restore edilmiş olup e, Ereğli halkımızın rahat etmesi için her türlü düzenleme ve nostaljik e, yapılarla donatılmış ve halkımıza sunulmuştur. Bugün burası açılmıştır. Bekleme salonumuz olarak hizmet verecektir. Aynı zamanda e, gişemiz buradan bilet satışlarına devam edecektir. E, danışma olarak yine hizmet verecek. Isıtma sistemleri, doğalgaz, klimamız mevcuttur. Halkımızın rahat etmesi için her türlü imkanı buraya bulundurmaktayız şu anda.